Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yiyecek Kapışması serisi ikinci bölümünü çekiyoruz. Yani çekeceğiz. Bu videonun ikinci yani yiyeceği yani Yiyecek Kapışması ikinci bölümünün yani yiyeceği bu gördüğünüz Magmum karamel yani karamelli dondurma gibi bir şey. Şimdi bu video sizden yine 4 yani bir önceki videoda söylediğim gibi 4 like bekliyorum. Bu video 4 like gelirse belki 3. bölüm gelebilir. Attıysanız bu dondurmayı açacağım. Bekliyorum. Bence şu anda atıyorlar şu anda. Bu arada size şunu söyleyeyim. Like butonuna basınca rengarenk oluyor. Like yani butonu. İsterseniz deneyin. Gerçekten işe yarıyor. Ben like atıyorum bazı videolara. Yani gerçekten rengarenk oluyor. Şimdi attıysanız geçiyorum. Bence atmışsınızdır. Like. Ben de o yüzden açıyorum. Ve böyle. Böyle. Bakın Magmum yazıyor ama siz yani ters yazıyor. Yani ters görüyorsunuz. Şimdi tadına bakıyoruz. Gerçekten karamelli. Bir de umarım bu videoda bu çubuktan bedava çıkar. Bedava çıkarsa yani herhalde yani tekrar alabiliyorduk. Yani tekrar alabiliyoruz. O yüzden umarım bedava çıkar. Allah dur döküldü. Evet. Dondurmayı beğendiniz mi? Karamelli. Oo, dondurmanın baksana şu kısmında çizgide. Yemeğe devam edelim.
Bu arada dondurmayı ısırarak yememin nedeni üstüne kaplaması olması. Yani kaplama, yani karamel kaplamalı bir dondurma. Magmum dondurma. Tabii bu videoyu izleyenlerin çoğu biliyordur, Magmum dondurmalar öyle normal dondurmalara göre daha pahalıdır. Yani mesela bak bunun tanesi 25 lira öyle diyeyim. Ama tadı gerçekten çok güzel Magnum'un dondurmaları. Üstünde çikolata kaplamalı veya Magmum gibi karamel kaplamalı. Bir de içinde de böyle çikolata gibi herhangi bir yani şey dondurma tadı geliyor. Ama bence bu dondurmanın fiyatı 18-15 falan olmalıydı. Zaten bence eskiden de öyleydi ama gün geçtikçe her şey pahalanmaya başlıyor. Ve artık her şeyi almak iyice zorlaşıyor. Baya güzel. Dondurmanın içi de böyle çizgileşmeye başladı sanki böyle. Çizgi çizgi oluyor. Evet, baya güzel. Baya güzel. Bakalım bakalım dondurma birazdan bitecek. Bakalım, umarım bedava çıkar. Evet, baya güzel. Bak kaplama bitti bak. Artık böyle çikolata yani böyle beyaz yani böyle şey sade normal dondurma ile çikolata yani tadı falan gelmeye başladı.
Evet, hazır mısınız? Şimdi dondurmanın bedava mı bedava değil mi? Şimdi yiyorum. Bakalım bedava yiyecek mi? Evet. Yani bedava çıktı mı anlaşılmıyor ama. Dur, burada da bir şey kalmış. Burada da krema şey kalmış. Evet. Şimdi bunu video arasında bayağı temizledim, yıkadım. Üstünde yani şey, siz görüyor musunuz bilmiyorum ama üstte bir şeyler yazıyor. Sanki şey yazıyor gibi. I, Y, I, R, H, I diye bir şey yazıyor. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya 4 like bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.